Selam gençler, Kimya Adası'nız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar ne var ne yok umarım merkezidir. Evet arkadaşlar, beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Çünkü bugün artık TYT kampımızın son günündeyiz. 34 günde TYT kimyayı fulleme çalışmalarına başlamıştık ve gençler son günümüzde 10. sınıfın son ünitesi olan kimya her yerde ünitesini anlatacağım. Ve bugün tabii ki iki tane videomuz var. Çünkü kimya her yerde iki bölümde incelemek daha doğru olur. Bu dersimizde aslında şunu yapacağız. Hani böyle temizlik maddelerinden bahsetmek istiyorum sizlere ki aslında TYT kimyada da en çok buradan soru geliyor. Diğer taraflardan da böyle polimerden falan filan gelme ihtimali var tabii ki. Onu da bir sonraki dersimde anlatmak istiyorum size. Evet, sayfa 110'u hemen açalım ders notları kitabından ve haydi bakalım arkadaşlar, umarım verim aldınız kamptan, ilerliyoruz. Neyse bugünü bitirelim ve günün sonunda bir değerlendirme yapacağız tabii ki. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Evet gençler, şimdi ne göreceğiz? Temizlik maddeleri deyince sabun, deterjan gibi kısımları göreceğiz. Tabii ki bunun haricinde çamaşır suyunu görmemiz lazım. Aynı zamanda burada sıvı sabundan falan da bahsedeceğim ve burada hidrofil ve hidrofob uçtan bahsedeceğim. Kireç kaymağı var. Tabii ki sabun ve deterjan özellikleri ve temizleme mekanizmasından da bahsetmek istiyorum. Şimdi temizlik maddesi deyince aklımıza sabun gelir, deterjan gelir, çamaşır suyu gelir, diş macunu ve kireç kaymağı gelir. Bizim buradaki kazanımlarımız bunlar. Pekala. Şimdi insanoğlu zaten tarih boyunca temizlenmek, kirlerden kurtulmak için çeşitli maddeler kullanmışlardır ve özellikle gençler sabun yazacağım buraya. Sabun çok çok eski çağlardan beri, hatta biz buna simya çağı diyelim. Simya çağından beri hayatımızda bulunan bir temizlik maddesidir. Bu bizim için önemli. Mesela bunu şöyle anlatıyorlar. Ben belgeselde görmüştüm. Şimdi tarih öncesinden bir anı bize burada göstermek istiyorlardı o belgeselde. Şimdi kadınlar orada temizlik yapıyorlar falan filan. Tabii o zamanlarda böyle tabii nehirde falan kadınlar temizlik yaparken nehrin bir bölgesinde çamaşırların çok güzel çıktığını fark etmişler. O yüzden kadınlar hep nehrin o bölgesine gidiyormuş. Başka yerde tabii temizleniyor ama o bölgesinde özellikle çok güzel temizlik yapılabildiğini fark etmiş kadınlar ve o bölgeyi keşfettikten sonra hep o bölgede temizleme işlemini yapıyorlarmış. Daha sonra bunu düşünmüşler, acaba bu neden olabilir diye. Şimdi eskiden o insanların ya da işte hayvanların ölülerini falan yakıyorlarmış o kabilede ve orada yakarken, o tepede bir yerde yakarken o hayvanların, işte insanların, işte oradaki bir ne diyelim derileri diyelim, yağımsı maddeleri diyelim, böyle külleri diyelim aslında, külleri rüzgarla beraber aslında nehrin o bölgesine gidiyormuş. Şimdi zaten nehir suyu bazik bir madde, tamam mı? Aynı zamanda orada işte hayvan derisi yağımsı bir madde, insan derisi yağımsı bir madde olduğu için işte orada bazla yağ birleşerek aslında sabun üretiliyor. Yani yağ asitleriyle bazın tepkimesinden meydana gelen sabun maddesinden bahsediyoruz ve orada bir sabunlaşma olduğu için de nehirin o bölgesinde temizlikte aslında sabunlaşan bir maddeyi kullanıyorlar ve o yüzden de kıyafetlerden çok güzel o kirler çıkıyor. Ve aslında sabun da bu şekilde daha sonra yapmışlar ve üretmişler.
Yani demek ki sabun deyince şunu anlayacağız aslında. Sabun bitkisel ve hayvansal yağların kuvvetli bazlar ile, evet kuvvetli bazlar ile hidrolizinden, bazlar ile hidrolizinden oluşan tuzlardır aslında. Bazik tuzlardır. Evet. Önemli. Yani bak şimdi burada baz olarak kimi kullanıyoruz? Ya potasyum hidroksiti kullanıyoruz ya da sodyum hidroksiti kullanıyoruz. Şimdi bak bu bizim yağ asitimiz, görüyorsunuz ki. Yağ asitini, işte bu bizim formülümüz bu yağ asitini. Ben bu yağ asitini alıyorum, sıvı yağ alıyorum, tamam mı? Bir de sodyum hidroksit çözeltisi hazırlıyorum mesela. Sodyum hidroksit eksi tepkimeye girince burada aslında bir sabunlaşma mekanizması meydana geliyor ve bak şu meydan oluyor. C17 H35 COO sodyum. İşte bak bu bizim neyimiz? Beyaz sabunumuz. Evet, beyaz sabun ya da sert sabun dediğimiz maddemiz. İşte eğer ben sodyum hidroksit kullanırsam burada beyaz sabun elde ederim. Ama ben burada potasyum hidroksit kullanırsam o zaman bu durumda işte sodyum yerine C17 H35 COO potasyum. Aynı formül, sadece burada sodyum var, burada potasyum var. Gençler bu formülleri bilmemiz lazım. Çünkü bazen bize bunlar sorulabiliyor. O zaman bu da ne olur biliyor musun? Bu da Arap sabunu. He, yani yumuşak sabun dediğimiz temizlikte kullandığımız sabun aslında bu. Şimdi o zaman demek ki yağ asitlerinin, evet görüyorsun ki kuvvetli bazlarla hidroliz sonucunda oluşan tuzlara biz ne diyoruz? Tabi sabun diyoruz. Bak burada beyaz sabun var, bir de Arap sabunu var. İkisinde de zaten görüyorsun ki bak burada 17 karbon, bir de buradan geliyor. Toplam 18 karbon aslında. Bu formülleri bilelim. Evet bak sıvı yağ alıyoruz. Sodyum hidroksitle karıştırıyoruz ve alttan ısıtıyoruz ve bunu karıştırıyoruz. Karıştırınca burada bir sabun tortusu oluşuyor. Bekleyince de o sabun tortusunu biz süzüp işte bazı işte kalıplara dökersek de zaten sabun orada ne oluyor? Oluşuyor ve katılaşıyor. Bu şekilde sabunu kullanabiliyoruz. İstiyorum. Beyaz sabun, Arap sabun, bir de deterjan var. Bunların formüllerini yazalım ve bunların ortak noktalarını görelim beraber, tamam mı? Şimdi nedir diye bakarsak bak beyaz sabun deyince ya da katı sabun deyince aynı şey zaten. Beyaz sabun, katı sabun, hatta buraya ben sert sabun da diyebilirim. Bunun formülü nedir? C17 H35, evet, COO sodyum. Bak şimdi burayı biz iki gruptan ayıracağız. Bak şurası sadece karbon ve hidrojenden oluşan grup. Biz buna hidrokarbon diyoruz. Burası da uç bölgesi. Yani o zaman demek ki bir hidrokarbon bölgesi var, bir de uç bölgesi var. Peki Arap sabunu neydi? O da çok benziyor zaten. C17 H35. Bu sefer ne yazacağım? COO potasyum yazacağım. Bak aynı şekilde burası hidrokarbon bölgesi. Burası da zaten uç bölge. Peki bir de deterjanın formülünü yazalım. Bunu da bilmemiz lazım. C12 H25 diyorum onda da. Orada şöyle bir şey var.
SO3 sodyum diyoruz. İşte bak gene ama orada ortaklık var. Hidrokarbon bölgesi ve de uç bölge. Şimdi hidrokarbon demek sadece karbon ve hidrojenden oluşan grup demektir. Şimdi böyle karbon, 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 karbon yazalım mesela. Yani karbon 4 bağ yapar aslında. Böyle bunları böyle yazmaya gerek var mı? Hayır, yok. Bunun pratik olarak gösterimi var. Organik kimyada iskelet çubuk formülü var aslında. Bundan yardım alıyoruz. Bak şimdi o zaman iki bölgeden ayırdığımız yapılar var ya. Bak burası birinci bölge, burası da ikinci bölge, tamam mı? Bir mesela bak burası karbon, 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 karbon. Bak burada her nokta karbon. Karbonları böyle açık açık yazmama gerek yok. Şu noktaların hepsi birer karbon demektir aslında. Yani şöyle ki bak şu CO sodyum tarafını düşünelim. Orası uç tarafı. Şu bölgede nedir? Şu bölgede zaten C17 H35. Yani sabunu biz böyle de yazabiliriz pratik olarak. Bu bizim normal beyaz sabunumuz, tamam mı? Bu bizim beyaz sabun ya da sert sabun dediğimiz sabun. Hatta bak bir şey daha söyleyeyim. Buradaki sodyum yerine potasyum olsaydı bunu Arap sabunu diyecektik. Peki aynı mantıkla bak şurası neydi? C12H25. Yani bak şu bölge aslında hidrokarbon bölgesi. Burasından tanıyorum bak aslında ucundan tanıyorum. Sabunu ve deterjanı demek ki ben ucundan tanıyorum. Uç noktasından aslında ayrım noktası var. Bak CO sodyum deyince beyaz sabun, CO potasyum deyince Arap sabunu ama SO3 sodyum deyince neymiş bu? Tabii ki deterjanmış. Evet, ben bunu görebiliyorum. Pekala. Şimdi burada şöyle bir şey var aslında. Daha da böyle pratik yazmak istersem hani şunu demek istiyorum. Bu CO sodyum kısmı var ya normalde baktığın zaman. Burası uç kısmı. Uç kısmını böyle yuvarlak şeklinde yazabiliriz. Yani bak kuyruk var, kuyruk kısmımız var. Bir de böyle yuvarlak baş kısmımız var. O zaman demek ki bak sabun ve deterjanlarda şurada bir kuyruk kısmı vardır. Bir de ne vardır? Böyle baş kısım vardır. Bunu anlayabiliyoruz. Bu sabun ve deterjanlar için ortak bir özelliktir. Peki kuyruk kısmında ne var? Kuyruk kısmı aslında hidrokarbon kısmı. Görüyor musun? C17H35 gibi ya da C12H25 gibi sadece karbon ve hidrojenden oluşan hidrokarbon kısmıdır. Peki hidrokarbon kısmı nedir? Hidrokarbon kısmı apolardır. He, bak olay bu değil mi? Görüyorsunuz. Peki baş kısmı ne? Şuraya bakar mısın? Bak burada CO sodyum, CO potasyum, SO3 sodyum gibi. Baş kısmı da polar kısmıdır. Ve apolar kısmı zaten suyu sevmeyen kısımdır. Suyu sevmeyen kısma biz ne diyoruz? Hidrofob diyoruz. Hani hidrofob demek fobiden aklına gelsin. Sudan kaçıyor yani. Ama polar kısım suyu sever. Dolayısıyla biz buna ne diyoruz? Hidrofil diyoruz. Mesela şimdi biz kiri ne yapıyoruz? Kiri biz normal suyla çıkartamıyoruz değil mi? Çünkü neden? Kirler normalde apolar maddelerdir. Onu sana söyleyeyim. Yağımsı maddeler apolar maddelerdir. O yüzden su polar olduğu için burada ne yapamıyor? Kir burada ortamdan uzaklaşmıyor. Ama o zaman şöyle bir şey var. Sabuna ihtiyacımız var. Sabun kire nereden saldırır? Bak burası çok önemli. Şimdi şöyle yapayım. Hani kuyruk kısmı var bir de uç kısmı var ya. Şimdi sen sabun olsaydın nereden saldırdın kire? Şimdi düşün, sabunun psikolojisini düşün. Sabunun olayı ne? Sabun apolar zaten. Senin hem apolar kısmın var hem de polar kısmın var. Ne kuralımız vardı? Benzer benzeri çeker. O zaman demek ki sabun ya da deterjan nereden saldıracak? Kuyruk kısmından saldıracak. Hatta kuyruğu şöyle göstereyim. Bak şöyle uzun göstereyim. Bir de başı da şöyle göstereyim. Daha güzel olur.
Ki bak öyle bir şey ki sabun ya da deterjan suyla ne yapıyor? Kirin arasına giriyor ve bak uç kısmı yani polar kısmı suya yanaşıyor. Kuyruk kısmı da kire yaklaşıyor. Evet ve bu şekilde aslında böyle bak bir sürü burada görüyorsun ki bir sürü buraya sabun ya da işte deterjan molekülü hangisini kullanıyorsak bu yapılar kire tutunuyor. Ve buradan ne yapıyor tabii? Parça koparıyor. Bu parçalar kopar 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 ve kirden durulama esnasıyla beraber daha doğrusu büyük kirden küçük kire dönüşür. Hatta bir daha böyle ne olur bir daha buraya gelir. Buraya da yine sabunlar gelecek ve buradan kopartır ve bu şekilde kiri ortamdan uzaklaştırır. Yani o zaman demek ki benzer benzeri çözer mantığıyla olayı çözebiliyoruz. Bak bunun bir de diyagramına bakalım istersen. Görüyorsun ki bak burada bir kir var. Evet. Bir de burada su molekülü var görüyorsun ki. Şurası su. Şimdi sabun ne yapıyor? Bak sabun şurası kuyruk görüyor musun? Sabun kire kuyruktan saldırmış. Uç kısmı suya gidiyor. Kuyruk kısmı da kire gidiyor. Neden? Kuyruk kısmı apolar olduğu için kir de apolar, o yüzden buraya gidiyor. Sonra uç kısmı da zaten suya gitmiş oluyor. Görüyor musun? Mantık bu. Bak şimdi kir burası siyah böyle kahverengi bir bölge var. Sabun molekülleri burada görüyorsun ki. Sabun molekülleri geliyor. Nasıl yanaşıyor? Bak kuyruktan saldırmış görüyor musun? Kuyruktan saldırıyor ve buradan kiri uzaklaştırıyor. Kiri uzaklaştırıyor ve kir artık ne yapmış oluyor böyle? Sabunla beraber, köpükle beraber durulama esnasında yüzeyden arınmış oluyor. İşte mantık bu. Bu şekilde bunu söyleyebiliriz. Deterjan da olsa aynı, sabun da olsa mekanizmamız aynı gelir. Peki sabun ve deterjanın tabii ki polar ve apolar kısımları var. Ki biz bunları aslında ne diyoruz? Yüzeyce aktif maddeler diyoruz. Yani suyun yüzey gerilimini azaltan maddelerdir. Ortak özellikleri var ama tabii ki farklılıkları da var. Bunları beraber görelim istersen. Şimdi sabuna bakalım istersen öncelikle. Bak şuraya sabun diyelim. Buraya da deterjan diyelim. Gerçi orada şekillerden de anlarsınız diye düşünüyorum. Evet, sabun deyince bitkisel ve yağlardan, bitkisel ve hayvansal yağlardan elde edilir ve doğal bir yapıya sahiptir diyoruz. Ama deterjan petrol ürünü. Evet bak sabun çok eski zamanlardan beri hayatımızda olan bir madde ama deterjan daha yeni, yani yeni derken yani 50 sene 60 sene falan yani eğer petrol olmasaydı zaten deterjan üretemezdik. Ve tabii sabun doğal olduğu için ne yapıyor? Kalıcı çevre sorunlarına sebep olmuyor. Doğada kolaylıkla parçalanabilir ama deterjan bir petrol ürünü olduğu için doğada uzun süre bozulmadan kalıyor ve çevre kirliliğine de sebep oluyor. O yüzden biz şimdi ne yapabiliriz diye bakarsak aslında çok fazla deterjan kullanmayabiliriz. Çünkü deterjan çevre kirliliğine sebep olur. Ve tabii ki sabun doğal olduğu için insan vücuduna ya da işte tekstil ürünlerine zarar vermez ama deterjan zarar verir. Pekala. Bak ikisi de zaten yüzeyci aktif madde. Yani ne yapar demek ki? Tabii ki burada suyun yüzey gerilimini azaltır. Mesela şimdi suyun üzerinde görmediğimiz bir tabaka vardır. Mesela bazı böcekler var, su perisi falan suyun üzerinde yürüyebiliyor değil mi? Hatta mesela elimizi vuralım mesela elimiz acır. Şöyle de bir şey söyleyeyim. Mesela yazın denize gireriz, tamam mı? Atlarız böyle mesela diyelim. Atlayınca böyle eğer güzel giremezsek suya balıklama olarak Ne olur mesela göğsümüz böyle sırtımız falan yanar. Hatta böyle suyun içinden çıkarken de böyle üzülürüz. Ulan deriz şimdi tamam sırtımız yanıyor falan, bunun olayı var da bir de arkadaşlarımız da bizi izliyor. Asıl olay o. Adamlar bize dalga geçecek. Yani canımızın yandığına mı üzülelim yoksa onların dalga geçmesine mi üzülelim gibi gibi, değil mi? Olayları bunu yaşarız yazın diye düşünüyorum. O yüzden güzel atlamak lazım tabii ki rezil olmamak için. Dolayısıyla suyun bir yüzey gerilimi var. İşte bu sabun ve deterjan ne yapıyor? Suyun yüzey gerilimini azaltıyor. Peki devam edelim. Sert su dediğimiz sular var ki sert su dediğimiz neydi? Kalsiyum ve magnezyum iyonlarını içeren sulardır. Ki sert sularda sabunlar iyi temizlik yapamazlar. O yüzden daha fazla sabun kullanmamız gerekir, tamam mı? Sanki olay ortam hiç temizlenmemiş gibi olur. Oradaki maddeler çöker oraya. Ama burada deterjan da içinde tabii ki sertlik giderici maddeler olduğu için bunlar sert sularda temizlikleri yapabiliyorlar. Bu da bizim için önemli bir noktadır. Peki çamaşır suyundayız. Bak bunun da formülünü bilmemiz lazım. Çamaşır suyu aklımıza ne gelir? Formül olarak sodyum hipoklorit yani NaClO'dur. Bunu bileceğiz arkadaşlar ki sordular bunu. Bu madde tabii ki bazik bir madde. Yani pH değeri 7'den büyüktür. Çok iyi ve yükseltgendir ve ağartıcı madde, yani beyazlatır. Mikropları öldürür. Aynı zamanda hijyen ve dezenfektan olarak kullanabiliyoruz. Renkli çamaşırlar için kullanımı uygun değildir. Çünkü renklerini bozar ve bunu tuz ruhuyla karıştırma. Aman bak, tuz ruhu HCl. Bak bu da görüyorsun ki sodyum hipoklorit, ikisini karıştırınca ne oluyor? Klor gazı açığa çıkıyor ve klor gazı da zehirleyici bir madde. Hani bazen böyle temizlik yaparken önce çamaşır suyu koyarız. Ya bu temizlik iyi olmadı, biraz da tuz ruhuyla karıştıralım, daha iyi temizlik yapalım dersek işte klor gazı açığa çıkar, bu da zehirler. O zaman acillik oluruz. Ne yapacağız? Tercih yapacağız. Ya çamaşır suyunu tercih edeceksin ya da tuz ruhunu tercih edeceksin. Bu önemli. Pekala, geldik kireç kaymağına. Bu nedir? Bak bu da şu. Kalsiyum hipoklorit. Bak şimdi aslında çamaşır suyuna bakarsan burada göreceksin. Kalsiyum bak ne var? Çamaşır suyunda sodyum var, bir de ClO var. Bu hipoklorit demek, tamam mı? Olayı burada gördük. Şimdi kireç kaymağına baktığında bak burada kalsiyum var. Yükü artı 2. Hipoklorit dediğimiz madde bu. İkisini çaprazlayınca oluşan maddemiz CaClO2. İşte bu da bir dezenfektan. Mikroorganizmaları öldüren ve havuzlarda yosun oluşumunu falan engelleyen bir maddedir diyoruz. Aynı zamanda böyle reçellerde falan da kullanılıyor, gıda ürünlerinde falan. O reçellerin böyle şekerlenmesini önlemek için de kullanılıyor deriz. Sıvı sabuna bakalım istersen. Sıvı sabun deyince yağ asitlerinin potasyum tuzlarıdır. Çünkü hani sıvı yumuşak ya, oradan yakalarsın diye düşünüyorum. Ve tabii ki böyle toplu yerlerde sıvı sabunu tercih ederiz değil mi? Katı sabun daha böyle bireyseldir ama sıvı sabun toplu alanlarda hani mikrop taşımadığı için üzerinde daha çok böyle kullanılma noktasına elverişlidir diyebiliriz ve cildi aynı zamanda katı sabuna göre daha az kurutur da diyebiliyoruz. Şampuana geldik. Evet, şampuan saçlarımızın temizliği için kullandığımız bir madde ama tabii ki her saç tipine uygun böyle firmalar şampuanla üretiyorlar. Biz de bunu kullanıyoruz ama Petrol üründür. Çok fazla kullanmamamız lazım. Yani alerjik bir etki yapabilir. Deri rahatsızlıkları oluşabilir. Yani kararında kullanacağız. Çok fazla kullanmayacağız. Evet, diş macunu deyince tabii ki dişlerimizin temizliğinde kullandığımız bir madde. Tabii ki bunun özelliği ne olması lazım? Bazik bir madde olması lazım. Zaten bak dişimiz zaten kalsiyum. Eğer asitik bir madde olursa o dişimiz asitik maddeyle aşınır. Hatta gıdalarımız asitik maddedir. O yüzden dişlerimizi biz tabii ki fırçalamalıyız. Bazik bir madde olması lazım ki dişlerimizde biriken o asitleri çözsün ve oradan uzaklaştırsın. Mantık bu. Aynı zamanda dişimize de zarar vermesin. Olay bu. O yüzden bazik bir madde ama içinde flor olduğu için de ne yapacağız? Tabii çok fazla kullanmayacağız. Az az kullanacağız. Diş eti rahatsızlıkları da oluşturabilir. Hatta çocuklara florsuz diş macunu tavsiye ediyoruz. Evet, konumuzu anlattık. Haydi bakalım sorularla dersimizi pekiştiriyoruz. İki tane kabımız var. Birinde X suda, yani X'in sulu çözeltisi, diğerinde ise zeytinyağı var. Soruda diyor ki Balıkesir'in diyor Edremit ilçesine bağlı bir köyde çiftçilik yapan Emine teyze tarlasındaki zeytinlerden elde ettiği yağı çarşıda satılan X maddesiyle karıştırılıp ısıtarak katı sabun üretmektedir diyor. Böylece Emine teyze semt pazarında zeytin ve zeytinyağı ile beraber sert sabun da satmaktadır. Evet, buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi yani Emine teyzemiz zeytinyağı üretiyormuş. Emekçi görüyorsun ki. Aynı zamanda zeytin satıyor, bir de sert sabun satıyor. Şimdi buna göre X maddesi ne olabilir? Şimdi bak bu zeytinyağı tamam. X maddesi tabii sert sabun demek beyaz sabun demek. Demek ki X maddesi sodyum hidroksit olması lazım ki sodyum hidroksitin sulu çözeltisiyle ancak bu olabilir. Yani o zaman demek ki potas kostik demek potasyum hidroksit. Eğer potas kostik olmuş olsaydı yumuşak sabun elde ederdi ama sert sabun elde ediyoruz. O yüzden demek ki bu olamaz. Yani KOH değil sut kostik, yani sodyum hidroksit olması lazımdır X maddesinin. O yüzden bunu alamıyoruz. Yanlış. Devam edelim. Zeytinyağı kimyasal değişime uğramıştır. Tabii ki burada kimyasal bir olay var. Sabunlaşma tepkimesi var burada. O yüzden bu ifademiz doğru gelir. Sabun organik bir bileşiktir. Bak sabuna bakarsan nereden üretiyoruz? Zeytinyağından üretiyoruz. Zeytinyağından elde ettiğimiz madde tabii ki organik bir maddedir değil mi? O yüzden bu da doğrudur. Evet, organik bir madde ama iyonik bağlı bileşik. Onu da burada görelim. Hatta formülü neydi? C17 H35 COO sodyum. Bak karbon içeren bileşikler zaten %99.9 oranında organiktir. O yüzden bunu söyleyeyim. Cevap da bu durumda 2-3. Yani ne yapacağım? D şıkkıdır diyeceğim. Devam edelim, ikinci sorumuzdayız. Burada 5 tane özelliğimiz var. Bu özellikleri biz sabun ve deterjan için yazacağız. Ve burada acaba nasıl bir sıralama yapabiliriz? Nasıl bir yerleşim yapabiliriz diye sormuş. Cengiz böyle bir sıralama yapmak istiyormuş burada. Ne yapacağız burada şimdi? Sabun ve deterjana bakalım. Doğal olma. Kim doğaldır? Sabun doğaldır, deterjan ise yapaydır, sentetiktir diyoruz. O yüzden X bölgesine tabii ki biz 1'i yazacağız. Devam edelim. Sert sularda görev yapabilme demiş 2 için. Ki zaten sert sularda deterjan görevini yapar. O yüzden buraya biz 2'yi, yani Z bölgesine 2'yi yazacağız. 3'te diyor ki mikroorganizmalar tarafından parçalanabilme. Evet, sabun doğal olduğu için mikroorganizmalar tarafından parçalanabilir ama deterjan parçalanamaz. O yüzden biz burada X bölgesine 3'ü yazacağız.
Petrolden üretebilmek ki biz bunun için deterjanı yazmamız lazım. Bir deterjanlar petrolden üretiliyor. Sabunlar ise yağlardan elde edilir. Peki polar ve apolar grup içerme, bu da ortak zaten. 5'te biz buraya yazıyoruz. O zaman şimdi 1-3X bölgesi için, 2-4 Z bölgesi için, 5'te Y bölgesi için olunca ben burada cevabı A olarak işaretlerim. Diğer sorumuzdayız ve burada soru bankamızdan almış olduğumuz bir soru. Şimdi bak burada bir tane temizlik maddesi var görüyorsun ki buna göre hangileri doğrudur? Öncelikle bu temizlik maddesinin ne olduğunu anlamamız lazım ki aslında sabun demiş. Aslında buradan anlardım bak CO sodyum ya, buradan anlardım ama bak burası nedir? Burası hidrokarbon bölgesi. Yani şu A bölgesi aslında C17H35 bölgesi. Burası da zaten CO sodyum. Bakın A bölgesi o zaman kuyruk bölgesidir. Kuyruk bölgesi dediğimiz şey apolardır. Apolar bölgede suyu sevmez. Yani hidrofobtur. Burası kimi sever? Kiri sever. B bölgesi kimdir? B bölgesi de zaten uç bölgesidir. Burası da polar bölgesidir. Burası da hidrofil bölgesidir. Bunu ben böyle söylerim. Şimdi diyor ki A kısmı hidrofil. Hayır, B kısmı hidrofil. O yüzden bu ifade olmaz. Çünkü A kısmı apolardı. Biz doğruyu arıyoruz. B kısmı kiri sever. Hayır, B kısmı suyu sever. Kiri seven A'dır. O yüzden bu da olmaz. Yani kire A kısmından saldıracaklar. O yüzden bu olmaz. A kısmı polar, B kısmı apolar tam tersi olacak zaten. Bu da olmadı. Şimdi E şıkkına bakalım. A kısmı baş, B kısmı kuyruk. Hayır, baş kısmı dediğimiz şey aslında bak sabunu şöyle düşün. Kuyruk ve baş. Kuyruk kısmı apolar kısım, baş kısmı ise polar kısımdır. O yüzden mesela buraya bakarsak A bölgesi apolar, kuyruk kısmı, B kısmı da baş kısmı olacak. O yüzden bu da olmadı. Kuyruk tam tersi yazmış. Yüzeyci aktif madde. Evet, tabii ki burada apolar ve polar kısmı var. Suyun yüzey gerilimi düşürebildiği için bu maddemiz. Yüzeyci aktif madde, bu doğru gelir. Cevap da D'dir diyoruz. Diğer sorumuzdayız. Evet, diyor ki çamaşır suyu ile ilgili bazı öncüler verdik. Acaba hangileri doğrudur? Diyor ki yüzeyci aktif madde. Hayır, yüzeyci aktif madde deyince yüzey gerilimini düşüren maddelerdir. Onlar da sabun ve deterjanlardır. O yüzden bu ifademiz olmaz. Yükseltgen özelliğe sahip artıcı bir madde zaten çamaşır suyumuz. O yüzden bu doğru gelir. Sistematik adı sodyum bikarbonat mı? Bak sodyum bikarbonat kimdi? Bu tabii ki kabartma tozuydu. Peki bu nedir? Bu sodyum hipoklorit. Evet. O yüzden bu ifademizde olmadı. Yani sodyum hipoklorit demesi lazım. Olmaz. Cevap da bu durumda yalnız 2 yani B seçeneğimiz oluyor. Şimdi bak ne olur? Test 86 ve test 87 soru bankamız burada. İki tane testimiz var. Ben 2 saat sonra diğer videoyu da yükleyeceğim aslında. Bir tane daha videomuz olacak ve günün sonunda o testleri de orada vereceğiz ödev olarak. Ama tabii ki şu an o videolar yüklenene kadar siz ne yapın? Buradaki iki tane testimizi test 86 ve test 87 yani sayfa 176 ve 179'u bir çözün istiyorum ki temizlik maddelerini şöyle bir kavrayalım. Olur mu? Hadi bakalım, bir sonraki derste görüşünceye kadar hoşça kalın. Hedefimiz full.